Tarhana çorbası yapıyorum. Evde kemik veya tavuk kaynattığım zaman böyle atma bardaklara birer bardak koyuyorum. Ilındığı zaman derin dondurucumda tutuyorum. Çorba yapacağım zaman bunu alıyorum, tencereme koyuyorum ve çorbamla beraber yağım eriyene kadar ve bu tarafta da memleketimden gelme ıslak tarhana 2 kaşık aldım, ıslattım. Hemen hemen 2 saate yakın ıslandı. Ara ara karıştırdım. Et suyumu eritiyorum. Salça falan koymuyorum. Gerek yok. Evet, kemik suyum eridi. Ve şu anda tarhanamı ev aparatımdan süzüyorum. Islak tarhana olduğu için içinde bütün malzemeleri var. Hani ben o şekilde sevmediğim için böyle süzüyorum. Ve 3 diş sarımsağım var. Sarımsağımı da koydum. Ve kaynayana kadar karıştırıyorum. Ve kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra hemen hemen 2 kaşık nohut. Nohutumu da daha önceden haşlıyorum ve derin dondurucuya koyuyorum. Böyle lazım olduğu zaman çıkartıyorum, yıkıyorum, çorbalarıma kullanıyorum. Tavsiye ederim, çok lezzetli oluyor. 7-8 dakika kaynadı mı daha lezzetli oluyor. 8 dakika kaynadıktan sonra ben nane koyuyorum. Siz istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Hemen hemen şöyle bir çay kaşığı kadar. Fazla değil, gerekmiyor. Acı olur çünkü fazla koyarsam.
8 dakika kaynadıktan sonra çorbam servise hazırdır. Şöyle koyuyorum kaseme. Nohutunla beraber. Ve bunu cevizle yemenizi, tüketmenizi tavsiye ederim. Bir harika ediyor. Tadından yiyemezsiniz. Teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Hoşça kalın efendim. Buyurun, afiyet olsun. Böyle yapalım. Buyurun, afiyet olsun. Ellerinize sağlık.